Meryem daha diziye katılmadan Instagram'ı karıştırdı. Kendini beğenmiş Meryem'i canlandıran Goul Chakir kim mi? Yunan asıllı tiyatro kökenli bir oyuncu. Son yıllarda Türkiye'deki projelerde adını iyice duyurdu. Instagram'da yaptığı paylaşım olay oldu. Cihan Ali arasına girmeyelim diyenler var. Gülücük smiley. Yanına da gelinlikli pozlarını koymuş ve tabii ki yetmedi. Ecmel mi tehlikeli Meryem mi diye bir ankette patlattı. Story'e öyle bir foto ekledi ki sadece ateş. Daha yeni başlıyoruz, uzak şehri sevenler, Alya'yı destekleyenler bittiniz demek istedi. Setten sızan bilgilere göre Meryem öyle bir hamle yapıyor ki dizinin tüm dengesi değişiyor. Senaryo ekibi sahneleri gizli çekmeye başlamış ki kamera arkası olmasın diye. Ve şimdi herkesin dilinde aynı soru. Cihan'ın kalbi kimi seçecek? Alya mı Meryem mi? Yorumlara yaz, tarafını belli et. Meryem karakterin gelişi hakkında ne düşünüyorsun? Fikrini yorumlara yaz, sesin diğer izleyicilere ulaşsın. Bu tarz içeriklerin devamı için Derinkurgu kanalıma abone olmayı unutma.